Türkiye Yazarlar Birliği Kurucu ve Şeref Başkanı Yazar, Mütefekkir Merhum Mehmet Doğan anısına bu yıl ilk kez düzenlenen Mehmet Doğan Bursu, Ankara'da öğrenim gören üniversite lisans ve lisansüstü öğrencilerine verilecek. Burs başvurusu online başvuru formunun doldurulmasıyla alınır. Başvuru yapan öğrencilerin öğrenci belgelerini tyb@tyb.org.tr ve tyazarlarbirligi@gmail.com adreslerine göndermeleri gerekmektedir. Burs, yılda 8 ay süreyle ödenecek. Burs başvuru şartları şöyle: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ve Ankara'da öğrenim görüyor olmak. 30 yaşından gün almamış olmak. Yüz kızartıcı bir eylemden dolayı disiplin cezası almamış ve sabıka kaydı bulunmuyor olmak. Örgün öğretimde eğitim alıyor olmak. Ara sınıflar için genel not ortalamasının 4 üzerinden en az 2.5 olması ve son iki dönem, güz, bahar, içerisinde 3 dersten fazla başarısız dersin olmaması. Hazırlık sınıfı eğitimini tekrar etmiyor olmak. Devlet üniversitesinde öğrenim görüyor veya vakıf, özel, üniversitelerinde %100 burslu eğitim alıyor olmak. Birden fazla kamu kurumundan veya başka bir özel kurumdan burs, kredi almıyor olmak. Burs başvuruları 26 Ekim 2024 ile 1 Kasım 2024 tarihleri arasında yapılacak. Bu bursa başvurabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.